Selam, bugün em, Sünger Bob Granny oynayacağız. Evet, uzun zamandır yoktum. Neden diye sorarsanız yoktum, müsait olamadım bir türlü. Evet, başladık. Şimdi inşallah gelmezsin Granny. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu arada bu video biraz daha uzun olacak.
Bombastic side eye.
Evet arkadaşlar, Granny'mizden çok hızlı geliyor. Bismillahirrahmanirrahim yani. Evet. Çok çabuk öldüm ama olsun yani. Niye yavaş oldu? Neyse. <laughs> Diğer videomda da galiba normal Granny oynayacağım. Evet. Ya Granny kardeş bizi bir sal ya. Kardeş bizi bir sal. Bizi bir sal be kardeş. Neredesin? Neredesin? Granny. Granny, Granny. Evet, biz buraya giriyoruz çünkü neden olmasın yani Granny'mizi bulamaz. Burada Granny var mıdır? Oraya boşu boşuna girmeyeceğim. Bizden çıkıyor ha. Dırım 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 dırım. Granny nerede? Granny nerede? Birazdan gelecek. Zil. Evet, az önce öldüm. Bu arada ben kaydı başlattım. Ama olmuş. Yani başlatmış. Evet. Şu anda Granny tam arkamızda. Ve geliyor, biz de sakat bir şekilde gidiyoruz yani. Granny bize sakatladın. O yüzden Granny'yi sevmemeye karar verdim. Buradan Granny'nin dikkat edeceğiz. Selam Sky. Selam Sky. Merhaba. Şunun kafasına bakın. Keltoş ya. Ya sabır. Sünger Bob'un annesi. Aa, olabilir. Sünger Bob'un annesi. Dur ben tekrar buraya gireyim. Aynen, ben zeki bir insanım. Hat, haydi atlıyoruz bismillah. Tamam buraya. Gelmene gerek, gerek yok. Ya kardeşim ya.